Evet. Ben de burada durayım ya.
Yok yok, gel otur bir yere.
Ya gerek yok. Allah saldık mıydı? Ay. Bayağı yorulduk gençler.
İyi yorulduk.
Bugün
Kabak'tan cennete geçiyoruz.
Kabak Koyu'ndan Cennet Koyu'na doğru geçeceğiz. Dün geceyi burada geçirdik. Biraz yürüdükten sonra kayıt açalım dedik.
Aynen öyle.
Güzel bir aslında çadır alanı bulduk diyebiliriz. Burada size bir bahsetmek istediğimiz bir ilginç şeyler var, bilmiyoruz ama ben ben ilk defa böyle bir yer gördüm diyebilirim yani.
Çok ilginç. Ben ben de çok yere gezdim, çok insan tanıdım ama ne böyle bir yer ne de buradaki insanların tarzındaki insanları görmedim. Anca şeyde T V'lerde falan görmüşüm yani. Daha önce göz aşinalığım var ama fiilen değil.
Yani her kayanın üstüne göz çizmişler böyle ilginç ama kayalarda da orijinalinde taşlar burun buruna benziyor gibi.
Göz ya taşın formuna göre yüz çizmiş, taşın sivri yerine burun yapmış mesela.
Gibi.
Bir sanatçı gibi biri gelmiş sanki.
Aynen.
Ama sadece göz sanatçısı galiba. Her yere göz çizmiş.
<laughs> Ya da
Ya da bir anlamı
Her yerde.
ya da farklı
var.
Ya da çok farklı durumlar oldu.
şeyler var burada bilmediğimiz.
Ben şahsen öyle düşündüm yani. Bir tık farklı durumlar olduğunu düşündüm.
Yani aşağıda aşağıda tamam da şimdi birazdan size de göstereceğim. Yani dağın başına bile çizmiş adamlar. İlginç. Garip.
Her yerde var.
Her yerde var yani.
Bir de o aş biz aşağıda kamp attığımız yerde büyük bir taş.
Sürekli karşılaştık.
Bir o taşın üçgen formunda taş biraz. Taşın üç tarafında göz.
Bir tarafında da kadın eli.
En en solunda bir tane büyük göz. En sağında bir tane büyük göz. Bir ucu da denize bakıyor. Yani bunu daha önceden bana buna kulak aşinalığım var benim az buçuk. Zaten direkt görür görmez Ümit'e söyledim. Muhtemelen burada değişik şeyler dönüyor gibisinden. Bir de ulaşımı bir tık problem.
Yani garip.
İşte kolluk kuvvetleri bu bunların yapıldığı yere ulaşması çok zor. Bilemiyoruz. Yani uzun süreli kalmadı. Birkaç gün daha kalsak belki bir şeylere denk gelirdik.
Garip. Gösterelim mi gözü?
Gözü göster ya.
Yani başka söyleyeceğim bir şey yok.
Yok.
Güzel geçiyor.
Yorucu, güzel.
Yorucu yorucu ama güzel. Bacak, bacaklarımız iyi kas yaptı.
Ter atıyoruz.
<laughs> Ay. <clears throat> Sabah kalktık. Çorbamızı içtik.
Ee, çorba içtik.
Çorba güzeldi.
<laughs> Çorba iyiydi.
<laughs> Devam. Şimdi size o gözü gösterelim. Allah. Yani.
Sen gözü göster de.
Oy. Şöyle göstereceğim size.
Boyun şeklini falan göster.
Yani şöyle baktığım zaman gerçekten görüyorsunuz değil mi? Yani aşağıda da var bunlardan. Birçok defa çizmişler.
Benim telefonum çalmadı mı?
Yani garip. Bilemiyoruz. Ne oldu ne bitti. Ya da bunların bir anlamı vardır muhakkak. Ama çok güzel yerler gerçekten.
Alo.
O zaman görüşürüz.
İyi abi, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?